Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle arpa şehriyeli tavuklu çorba tarifi yapacağım. Bunun için gereken malzemeler: bir kase böyle didiklenmiş, tiftiklenmiş tavuk, bir su bardağı arpa şehriye, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı da nane var. Meyhanesi için de bir tane yumurtanın sarısı, 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı da yoğurt. Şimdi yapımına geçelim. Evet, şimdi yapımına geçelim. Bu arada su da kaynıyor. Yağımızın içerisine bir su bardağı olan arpa şehriyelerimizi koydum. Şimdi bunları güzel bir şekilde kavuracağız. Ama çok yakmayacağız. Hafif kahverengi olduktan sonra içine tavuğumuzu da koyacağız. Suyumuz da bir taraftan kaynıyor. Hemen zaten kavruluyor bu. Şimdiden rengi değişmeye başladı bile. Fazla da dönüştürmeden rengini içerisine tavuklarımı da koyacağım. Şöyle gözüküyor mu? Gözüküyor galiba. Böyle olacak. Evet. Hemen kavruldular. Şimdi içine tavuğumu ekliyorum. Altını kısayım sırada. Tavuğumla birlikte kavuruyorum. Evet. Suyumuz da şimdi kaynıyor. Bu arada böyle oldu arpa şehriyeleri. Şimdi suyumuzu koyacağız. Yavaş yavaş suyumuzu koyacağım.
Şöyle bakıyorum. Biraz daha koyuyorum. Tamam, bu kadar su yeterli. Şimdi güzelce bu arpa şehriyelerimizin pişmesini bekliyorum. Bu sırada hatta biz baharatlarını da atalım içerisine tuzuyla birlikte. Bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da tuz koydum ben. Bunları böyle karıştırıyoruz. Şu anda güzel güzel kaynıyorlar. Şöyle göstereyim. Ondan sonra meyanesini koyacağım içerisine piştikten sonra. Evet, bu böyle pişmeye dursun. Kapağını da kapatalım. Meyanesini yaparken görüşürüz. Şimdi meyanesini yapıyorum. İçerisinde 2 çorba kaşığı un, bir çorba kaşığı yoğurt, bir tane yumurtanın sarısı var. Bunu güzelce karıştırıyorum. Biraz da su koyacağım. Şimdi bunu güzelce ilk önce bir karıştırayım. Ondan sonra suyunu koyacağım. Suyunu da koyuyorum. Şöyle açtıra açtıra koyacağım suyunu. Hemen öyle hepsini koymayacağım. Ki topaklanma olmasın. Güzelce. Biraz daha koyayım suyunu. Böyle güzelce oldu. Çok azıcık bir şey daha koyayım. Tamam. Evet, meyanemiz de hazırlandı. Bunu çorbamız piştikten sonra içerisine koyacağız. Bunu koyarken görüşmek üzere. Evet, şimdi çorbamıza bakıyoruz.
Suyunu bayağı bir çekmiş. Ben buna biraz daha su koyayım. Şimdi altını açayım. Şöyle karıştırıyorum. Meyanesini koyduktan sonra da koyulursa tekrardan su koyarım. Şimdi meyanesini koyacağım. Böyle karıştıra karıştıra koymam lazım. Hızlı hızlı karıştırıyorum. Evet. Altını açabilirim burada. Şöyle hızlı hızlı karıştırıyorum. Topaklanma olmasın diye. Dibini de sıyırıyorum şöyle. Tamamdır. Şöyle kaşıkla bakıyorum. Koyuluyor yine. Biraz daha su koyacağım. Ama biraz bir bekleyelim yine. Şöyle. Az bir şey daha koyayım su. Tekrar karıştırıyorum. Tamamdır. Evet. Şimdi bunu servis edelim. Şöyle kasemizin içerisine koyalım. Yanına limon. Çorbamız hazır. Kıvamına da bakalım. Böyle çok güzel bir çorba oldu. İçerisine limonla da çok yakışır. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum bırakmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Herkese hayırlı günler. Hoşça kalın.